Merhaba, şimdi utorrent nasıl indiriyor göstereceğim. Büyük ihtimal aşağıdaki linke ya da utorrent.com'a girerek indirebilirsiniz. Utorrent'e böyle girdikten sonra öncelikle setup'ı göstereceğim nasıl yapıldığını. Bu üçüncü indirişim. Biraz uzun sürecek çünkü hızlı işlemiyor bu bilgisayarım. Evet. Şimdi öncelikle bu Welcome to uTorrent'e hoş geldiniz burada. Bu onların politikası oluyor. Yani crackli uygulama kullanma ve diğer software kullanma hiçbir zaman ücretsiz indirmeyin diye. Bunlar Avrupa politikaları. Sonra bu şey Avast ve şey Opera'yı indirmeyi soruyor. Bunları isterseniz indirebilirsiniz, isterseniz indirebilirsiniz. İster bu şey için ikon çıksın diye ve çalıştırması için otomatik olarak uygulamayı çalıştırarak bir menüye. Buna next tıklayacaksınız. Ve sonra bir soru daha var. Buradaki bunlar file'lar nerede olsun, Windows kullanım izinleri ve diğer şeyler. Ve sonra bunu installıyorsunuz ve her şey tamam oluyor. Ben de bu kısmı gösteremeyeceğim çünkü utorrent zaten indir. Bu böyle indiriyor. Finish diyerek uTorrent'i çalıştırıyor otomatik olarak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.